Organik Bahçem'den merhabalar. Tekrar bir TVS Jupiter videosu ile karşınızdayız. Bu videoda neyden bahsedeceğiz? Bakım sembolü nasıl söndürülür? Anahtar sembolü nasıl söndürülür? Onunla alakalı video çekeceğiz. Şöyle açtığımızda kontağımızı gördüğünüz gibi burada bakım ışığı yani anahtar sembolü var. Bunu nasıl söndüreceğimizi göstereceğim. Tekrar kontağımı kapatıyorum. Buradaki set tuşu yani sağdaki tuşa basılı tutarak kontağımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu sembol yanıp sönmeye başladı. Bu tuşu 20 saniye basılı tuttuğumuzda bu anahtar sembolü ortadan kalkmış olacak ve bakım ışığını söndürmüş olacağız. Gördüğünüz gibi sembol ortadan kalktı. Böylelikle bakım ışığını söndürmüş olduk. Aslında benim bakımlarımı yaptırıyorum. Bunun yanmasının nedeni benim sigortam attı. Motorumun sigortası attı. Bu sigorta atmasından dolayı da burada servis ışığı yani bakım sembolü yandı. Bu sigortanın neden attığıyla alakalı da sürekli atıyordu. Bunun çözümünü de bulduk. Neden attığını bulduk. Bunu da diğer videolarımızdan izleyebilirsiniz.